En son resimde iklim krizinin neden olduğu sel felaketi ve yanda Türkiye'nin yüzde yetmişini madenciliğe ayırdılar, biliyor musun? Bu işten para kazanan e, en hafifi yani daha siyanürün olmadığı bir madencilik örneği o. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ekoloji Platformu olarak hoş geldiniz. Katılımınız için bu yağışlı havada burada olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz hepinize. Ba- basına çok teşekkür ediyoruz. Ee, iklim krizine karşı Birleşmiş Milletler sürekli toplantı yapıyor. otuz Kasım'da toplantıya başladılar. Bugün hala toplantı halindeler. Birleşik Arap Emirlikleri'nde COP yirmi sekiz toplantısındalar. Bu iklim krizine dair felaketlere uğruyoruz ya, sellerde boğuluyoruz, ormanlarımız yanıyor. Buna çözüm arayacaklar güya. Bu COP yirmi sekizin başkanlığını Birleşik Arap Emirlikleri Petrol Bakanı yapıyor. İlan edildi. Ee, bir mülakat sırasında bu fosil yakıtların, petrol, kömür ve gazın kullanımının iklim krizine neden olduğu bir bilimsel varsayım değil. Petrolden para kazanan bir şeyh bunu söylüyor. Yani o konferanstan bir şey çıkmaz. yirmi sekiz defa toplandılar, bir kömürü bile yasaklayamadılar. Türkiye temsilcileri de katıldı toplantıya. Türkiye temsilcileri toplantıdaki tek derdi ne biliyor musunuz? Bir fon oluşturdular aralarında. İklim krizinden zarar gören ülkelerin yaralarını sarma fonu. Bu fondan ben de pay isterim dedi Türkiye. Afrika'nın, e, Okyanusya'nın denizlerin yükselmesi nedeniyle batmak üzere olan Okyanusya adalarının istediği fondan Türkiye'de pay istedi. Yüzsüzlük bu. Yani bu yüzsüzlüğü de gösterdiler Türkiye'den giden yetkililer. Konumuz bu. Onlar orada oynuyorlar, mış gibi yapıyorlar. Paris İklim Anlaşması'ndan sonra karbondioksit ve diğer zararlı gazların, emisyonların düşmesini beklerdiniz değil mi? Aksine arttı. İmzalarına bile sadık kalmayan kapitalist ülke yöneticilerinden çözüm falan beklemiyoruz elbette. Paris'te yapıldığında, Glasgow'da yapıldığında hanımefendiler, beyefendiler iki üç bin kişi salonda konuşurken biz yüz binlerce insan her cinsten, Her ırktan, her renkten insanlar sokaklarda onları protesto edebiliyordu. Ama Birleşik Arap, Arap Emirlikleri'ne nasıl gidersin? Diktatörlük orası, yani gidelemedi. Dolayısıyla dokuz Aralık'ta bütün dünyada sokağa çıkalım ve onların iç yüzlerini açıklayalım diye karar alındı. Şu anda, şu anda dünyada birçok yerde bu etkinlik yapılıyor. Katılımınız için
Saf değiliz. İklim krizine karşı tek çare insanlığın ortak mücadelesidir. Kapitalizmin krizleri bitmek bilmiyor. Doğal varlıklar görülmemiş bir hızla sömürülüyor. İklim krizi derinleşiyor. Fosil yakıtların çıkarılması ve kullanılması azalacağına aksine artıyor. Yutak alanlar olan orman alanlar ve yaban hayatı yok ediyor. Verimli topraklar, yeraltı ve yerüstü suları, denizler ve okyanuslar kirletiliyor. Etkisi çok büyük coğrafyalara yayılan, geri döndürülemez tahribatlara yol açan ekokırımlar yaşanıyor. Bilim insanları yıllardır fosil yakıt bağımlılığının korkunç sonuçları konusunda bizi uyardılar ve bunun felaket etkilerini yıllardır yaşıyoruz. En ayrıcalıklı yüzde bir ultra yaşamlarına devam ederken en savunmasız olanlar kendi yaratmadıkları bir krizin ön saflarında kalmaya devam ediyor. Fosil yakıt endüstrisi açgözlülük ve sömürüyle çalışıyor, kendi ceplerini doldurmak için başkalarının hayatını feda ediyor. Kömür, petrol ve gaza olan bağımlılığımız gezegenimize ve haklarıma, haklara büyük zarar veriyor. Fosil yakıt endüstrisi katlanarak daha fazlasını nakite çevirirken sübvansiyonlar, yatırımlar ve ödemeleri için milyarlarca dolar talep ediliyor. Fosil yakıt endüstrisine karşı savaşmalıyız. Yeni boru hatlarının genişlemesine ve pek çok cana mal olan maden çıkarma uygulamalarının yaygınlaşmasına direnmeliyiz. Fosil yakıtlar çağını bitirmek için mücadele etmeliyiz. Onlar kömür, petrol, gaz şirketlerinin sahipleri ve etraflarındaki bulunan sadece yüzde bir, bizler yüzde doksan dokuzuz. Onlar kar etmek istiyor, bizler yaşamak istiyoruz. İklim krizi kapımızda değil, ön kapımızı çalmıyor. Zaten evimizin içinde. iki bin otuz yılı için belirlenen hedefler şimdiden aşıldı. Ancak daha yapılacak çok şey var. Çünkü onarılabilecek her ekosistem, savunulabilecek her yaşam ve bu nedenle kolektif olarak özgürleşme yolunda atılabilecek her adım önemlidir. Örgütlenmeli, sınırların, ayrımların ötesinde hep birlikte sesimizi yükseltmeliyiz.
Olağanüstü iklim olaylarının damgasını vurduğu iki bin yirmi iki yılı gezegen genelinde farkındalığın artmasına yardımcı oldu. Şimdi yani iki bin yirmi üç yılında dünyanın her yerinde aşırı sıcaklıklar yaşandı. İklim bilimcilere göre Temmuz iki bin yirmi üç kaydedilen en sıcak yıl oldu. Libya'da aşırı yağış ve sellerden binlerce insan hayatını kaybetti. Orman yangınlarının önü alınamıyor. iki bin yirmi iki yazında sıcaklar nedeniyle Avrupa'da yaklaşık altmış iki bin kişi ölmüştü. Bu yıl kaç kişinin öldüğü şimdilik açıklanmadı. İklim mülteciliği çoktan başladığı halde daha yasalarda bile tanımı yok. A K P M H P iktidarının ekonomik krizden çıkış yolu olarak bulduğu yöntemlerden biri de doğanın yağmalanması ve ekolojik yıkım projeleridir. İktidar doğayı ve yaşam alanlarını talan edip ülkenin dört bir yanına. Bugün Bergama'dan Cerattepe'ye, Akbelen'den Fatsa'ya, İliş'ten Kışladağ'a, Kaz Dağları'ndan İkizdere'ye, Uzungöl'den Salda'ya, Kanal İstanbul'dan Hasankeyf'e, Munzur'dan Çeşme Yarımadası'na kadar ülkenin her yerinde doğal ve kültürel varlıklarımızı tahrip eden, yağmalayan projeler, uygulamalar son hızla devam ediyor. Adana ekonomik kalkınma, gelişme adına ekonomik yıkım projeleri sıralanıyor. Adana'da. Şehrimizde üç adet kömür santrali zehir saçmaya devam ediyor. Bunlardan en eskisi olan İsken, Yumurtalık Sugözü köyünde yirmi üç yıldır faaliyette ve Emba Hunutlu ise aynı yerde sadece bir kilometre uzakta ve bir yıl önce deneme üretimine başladı. Her iki kömür santrali toplam olarak bir saatte ilçesindeki kömür santrali ise senelerdir faaliyette ve bir saatte bin ton kömür yakıyor. Avrupa Adana'nın plastik çöplüğü olmaya devam ediyor. İktidarın verdiği izinler sonucunda her yıl beş yüz bin ton atık plastik ülkemize giriyor ve bunun yarısına yakını Mersin Limanı üzerinden şehrimize getiriliyor. Denetimsiz tesislerde ilkel ve sağlığa aykırı çalışma şartlarında bu atıkların çok az bir bölümü tekrar kullanılmak üzere dönüştürülüyor. Kalan büyük kısmı ise yakılarak atmosfere kirleniyor ya da su kanallarına, boş arazilere, tarım alanlarına, yakınlarına atılarak toprak kirliliğine sebep oluyor. Bunlar yetmiyormuş gibi şimdi Ceyhan kıyılarına çok tehlikeli bir plastik ham maddesi üretim işletmesi yapılıyor. Ceyhan ve Yumurtalık ilçe sınırları içinde kimya ihtisas organize sanayi bölgesi planlanıyor. Çukurova'nın verimli tarım alanlarında yeni bir Gebze Dilovası felakete hazırlanıyor. Mersin Akkuyu'da yapımı devam eden nükleer santral inşaatı ise sadece şehrimize, bölgemize, ülkemize değil tüm Akdeniz havzasına karşı yaşamsal bir tehdit oluşturmaktadır. Yaşanan bunca nükleer felaketten çözüm bulunamayan onca nükleer sorundan sonra bu santralin yapımında ısrar etmek siyasi iktidarın sorumsuzluğu, doğa düşmanlığını ortaya koymaktadır.
Şu anda Birleşik, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Birleşmiş Milletler İklim Konferansı'na göre bir buçuk iki derecede tutabilme hedefi artık mümkün görünmüyor. Bilim insanları iki bin otuz yılına gelindiğinde ısınmanın en az iki onda yedi derece artacağını söylüyorlar. Ekolojik krizi derinleştiren, doğayı, doğal varlıkları sermaye birikimi aracı olarak gören kapitalizme ve uygulayıcılarına karşı gezegenin tüm canlıların evi olduğunu düşünen bizler, yaşamı savunmak için kendi mücadelemize güveniyoruz.